Düşünüyorum ama burada ha bak şurası işte. Abi ne oluyoruz? Keyfim kaçıyor şu an. Tamam, ikinciyi bulduk da niye böyle bir şey oluyor? Arkadaşlar selam. Heal adında yeni bir oyunla karşınızdayım bugün. Oyunu geçen gün gördüm Steam'de ve hoşuma gitti. Hikaye bazlı bir bulmaca çözme, macera oyunu falan filan böyle bir şeymiş. Bakalım, pek fazla diyalog olmadığı söyleniyor oyunda ve daha çok işte böyle bir şeyleri ima ederek, bir şeyleri bizi çözmeye yönlendirerek hikayeyi anlatma peşinde anladığım kadarıyla. Bakalım göreceğiz. Hem Türkçesi de varmış oyunun. Şuradan başlıyoruz herhalde. Bakalım bizi neler bekliyor. Ben de merak ediyorum. Birinci seviye Tenha. Bölüm bir. Tamam. Bu neymiş? Şu an tutorial gibi bir şeydeyiz. Bu yaşlı adamı yönlendiriyoruz sanırım. Bakalım. Ben de ilk defa oynuyorum oyunu bu arada. Ne oluyor? Bunu çıkaracak mıyım? Yerine mi takacağım? Ha tamam, anladım. Şöyle belli bir seviyede çekmek gerekiyor ki tam olarak gitsinler. Tamam. Bunu da kaydıracağım. Güzel. otuz beş. Okey. otuz beş ve B harfi. Ben bunları not alsam mı? Ama ışığımı da kapattım biraz. Atmosferin içine daha iyi girebileyim diye ışığımı da kapattım. Önümü görmüyorum şu an. B ve otuz beş. Şurada da bir nokta var. Şey, delik var. Kare, yuvarlak, B otuz beş. Şu şekil gibi aynı. Ben bunu not alacağım. Tamam, bakalım devam ediyoruz. Bunu not aldık. Şuna da basılı tutmak gerekiyor. Bunu ben mi yönlendiriyorum? Kapının bir tane şeyi açıldı şuradan. Kilit gibi bir şeyler sanırım. Tıklayarak yönetiyoruz karakterimizi bu arada. Bu neymiş? Şuna bakacağız. Yine bir bulmaca var önümüzde sanırım. Bir. Ha, belli bir şeye getirmemiz lazım. Ee, az önce gördüğümüz şeyle ilgili olabilir mi? otuz beş vardı. B otuz beş. Şunu otuz beş geçeye getireyim o zaman. Hiç zannetmiyorum bu olduğunu ama. Evet, kesinlikle olmadı zaten.
İkisini de üst üste getirsem ne olur? Muhtemelen hiçbir şey. Aynen öyle. Tam on iki. Vallahi yaptım. Bir tanesinin otuz beşte olması lazımmış. O kesin. Yani dakikanın daha doğrusu. Tamam, bu oldu. Dönüp duruyor şu an. Bir hareket var mı ekstra? Onu düşünüyorum. Da kaça getirdik anlayamadım ya. Şurada falan oldu. Şurada falan hareket etti sanırım. Tamam. Burada bakacağımız herhangi bir şey yok sanırım. Aralarındaki farka bakıyorum. Aa, artıyor aralarındaki şey. Burada biraz daha beklesem mi? Neyse, dur bakalım. Şimdi yeniden. Tamam, ikinci bulmacayı da çözdük ve şurası açıldı. Devam ediyoruz şimdi. O böyle de ani yön değiştiriyoruz. Peki. Şunu da çözeceğiz sanırım. Ama önce biraz etrafa bakmak istiyorum. Burada değişik bir işaret var. Bu umarım korku oyunu değildir çünkü ona göre mental olarak kendimi <laughs> hazırlamam lazımdı korku oyununa. Tamam, şunu da yapalım. Bu bir radyo mudur? Nedir bu? Ha tamam, buradaki sinyali ayarlayacağız bir şekilde. Tamam, R G B bayağı bunu renk yapacağız. Ne renkti ki bu? Abi bu ne renkti? Bunun ne renk olması lazım? Mavi olabilir mi? Şuradaki. Şöyle bir maviydi. otuz beş yazıyordu. otuz beşe mi getirmeliyiz acaba hepsini? Ne dersiniz? Olabilir mi böyle bir şey? Bence mantıklıydı. Maviyi otuz beşe getirip bunları mıncıklasak. Bunu bir yerden öğrenmemiz lazım da. Nasıl öğreneceğiz? Emin değilim şu anda. Ve uzun zamandır bu tarz oyunlar oynamadım. Şu an kafam çalışmıyor. İzlerken siz çözmüş olabilirsiniz. Şu an çıldırıyorsunuzdur. Abi şöyle yapacaksın bunu ya falan diye. Ee, ama ben şu an bulamıyorum. Dur bakalım, bir daha dışarı çıktık şöyle.
Şurayı bir inceleyelim. Belki... Ha pardon. Burada bir şey yoktu. Şurayı inceleyeceğiz. Belki şurada bir şey buluruz. yirmi beş artı yirmi beş elli tamam. G. G harfi ve yirmi beş... Şuradaki silüeti görüyor musunuz? Selam veren bir asker gibi görünüyor. yirmi beş artı yirmi beş G. Tamam. Şuraya gelip deneyelim. G harfi vardı. Bir de elimizde ne vardı? B harfi vardı. Mavi otuz beş. yirmi beş artı yirmi beş. Bu elli olacak demek ki. Green elli. Ya da yirmi beş ve bu da mı yirmi beş? Değil. Ben bunu ellide bırakıyorum. Çözeceğiz gibi olur gibi birazdan. Bir şey daha bulmamız lazım bizim. Şuna tekrar bakamıyor muyum? Bu nedir? Aha. iki yüz yirmi. Tamam. Bulduk. Kırmızı da iki yüz yirmi olacakmış. Tamam. Bir tane daha açıldı. Atmosferi biraz gergin, ne yalan söyleyeyim. Perde aralanıyor. Bu ne? Burada yeni bir bulmaca var sanırım. Şuraya tekrar bakabiliyor muyum? B otuz beş. Tamam, bunu geç. Bununla işimiz bitti. Şuna bakacağız şimdi. Aa, bunu böyle çevire çevire bir şey yapacağız. Şöyle. Böyle. Şu değil mi abi? Değil. Bu nedir? dokuz. Ee, bu ne? Şu Kiril alfabesindeki L harfine benziyor. L miydi? Hatırlayamıyorum. Bu da kafanızı sola çevirip bakarsanız bu da dokuz değil mi? I, X. Tamam. dokuz. Şunu anlayamadım. Bu üç mü diyeceğiz? Bu nedir ya? Şöyle bir şey var mıydı? Ters V gibi. Ha yo, bu şey ya bildiğimiz. Buna tamamen kafanızı çevirip bakmanız lazım. Mümkün değil. Bu da ne oluyor? yedi oluyor. yedi ve dokuz. dokuz ve yedi. Tamam. Sarı dokuz, mor yedi. Tamam.
Artık kapıyı açıyoruz. Bir dakika. Neyse ya, gir. Çok rahatsız edici sesler. Sanırım ilk bölümü geçtik. Tamam, şimdi burayı inceliyoruz. Bu telefonları hatırlayanınız var mı içinizde? Ben çok küçükken vardı bunlar. Yani ben sonuna falan yetiştim bu telefonların. Sonra da yok oldu. Şu an ev telefonu bile kalmadı. Pek. Tamam, bu olmadı kesin. Bir de şunun sonuna otuz beşi koyayım bir de. Tabii ki böyle bir şey değil. Tamam. Zaten burada muhtemelen yeni bir şey bulmamız lazım ama dokuz ve yediyi de kullanacağımızı düşünüyorum. Şurada bir şey var. Bu nedir? Bir şey var mı anlayamadım. Ha, varmış. Aşağı indireceğim. Bunu da aşağı indireyim. İndiremiyorum. Hmm, burada da böyle bir şey var. Aa, nasıldı? Bir dakika. Ama bunların hepsi V. Bunun hakkında da bilgimiz yok şu anda. Buna bakalım bir de. Hmm. Bir şeyler çekiyorum ama. Tamam, bu kolay. E yaptık. Bunu geri koyalım. iki dört bir üç. Tamam. iki dört bir üç. Biraz daha sağa gidelim. Burada bir kapı var sanırım yine. Tamam, şuraya girelim. bir dokuz. Ay, diğeri neydi? iki dört bir üç müydü? Unuttum. bin dokuz yüz yirmi altı. Tamam, bir dakika. Tamam, burası bin dokuz yüz yirmi altı. Diğerinin ne olduğunu ben unuttum yine. Diğerinde de dört rakamlık bir şey vardı. Şuna tekrar bir gelelim. Oyun güzelmiş ya bu arada. iki dört bir üç. iki dört bir üç. Tamam.
Şimdi şuna geliyoruz. Buna direkt bin dokuz yüz yirmi altıyı giriyorum. altı nerede? Burada. Burası açıldı. Ee, ama üçünü de galiba açmamız lazım. Neydi diğeri? iki dört bir üç müydü? iki, dört, bir ve üç. Hayır, bu yemedi. İkinci olarak mı düşünmemiz lazım? İkinci, dördüncü ama burada seçebileceğimiz bir şey yok ki. Bunu anlayamadık bir türlü. Dur bakayım. Bu tarafta herhangi bir şey yok peki. Burada bir önceki... Aa, buna bakacağız. Ee, bir var ve sola doğru gösteriyor üçgen. Bir. Birincisi sola doğru muhtemelen. Tamam, biz zaten öyle bırakmışız şans eseri. Bir daha bir sağa gidelim. Başka bir şey var mı? Hayır, başka bir şey de yok. Demek ki bir şeyi kaçırıyoruz şu anda. Şuna tekrar baksak. Bunu daha elleyemiyoruz. Bu zaten çözüldü. Şurada bir kapı olduğunu düşünüyorum ama burada... Hah, bak şurası işte. Abi ne oluyoruz? Keyfim kaçıyor şu an. Tamam, ikinciyi bulduk da niye böyle bir şey oluyor? Tekrar gelecek mi? Tamam, ikincinin ne olduğunu bulduk abi. Tamam, tamam. Bizim acaba hafızamızla ilgili problemimiz falan mı var? Neydi iki? Unuttum şu an. Şöyleydi galiba. Şu an üçüncüsü için tüm seçenekleri deniyorum. Bir daha bakacağım. Yanlış mı gördüm acaba? Tamam böyle. Ha, sağ tarafa, tamam. Ee, uç kısmı sağ tarafa. Biz sola doğru yaptık. Pardon. Şöyle olacak.
Tamam. Bu da çalıştı. Şurada bir şey yazıyor. Bir mi bu? Bir. Ha tamam, bunu şöyle yapacağız. Bir dakika. Şunu kaldır. kırk otuz altı. Tamam. dört bin otuz altı. Bunu da telefonun ikinci kodu olarak gireceğiz muhtemelen. Ee, neydi? dört bin otuz altı. E, diğeri ne abi? Diğeri de şu şey olsa gerek. Ee, bir sıralama bulmuştuk, hatırlayacaksınız. Burada başka bir şey olabilir mi? Olamaz. Oyunu beğendim ya ben. Bu arada. Şurada diğer şey de muhtemelen şununla ilgili. Peki bu ne? Burada yeşil çıkıyor. elli sekiz. Ha, bu sırası tamam, çözdük, bir dakika. Birinci bu. Tamam. beş, beş, bir, sekiz. beş, beş, bir, sekiz. Tamam. beş, beş, bir, sekiz. beş, beş, bir, sekiz. Bunu da yaptık. Bakalım, umarım tadımız kaçmaz. Peki. Bir şey oluyor. Bu bahsettiğim kapı görünür hale gelmeye başladı. Sanırım hafızamızla ilgili sıkıntılar var, yani karakterimizin. Mesela bin dokuz yüz yirmi altı vardı. bin dokuz yüz yirmi altıda ve asker selamı vardı. Birinci Dünya Savaşı falan diyeceğim, değil. İkinci Dünya Savaşı da değil. bin dokuz yüz yirmi altıda şu an ne var acaba kaçırdığım? Muhtemelen bir şey vardır. Hatırlayamıyorum ya da bilmiyorum. Aa, piyano. Tamam. Tamam, bu melodiyi de aklımızda tutsak iyi olur aslında. Üçüncü seviye.
Güzel. Şimdi de burada yeni bir şeyler çözeceğiz muhtemelen. Ama bunun öncesinde ben videoyu burada bitireyim. Sizin düşüncelerinizi çok merak ediyorum bu oyuna dair. Ben çok beğendim açıkçası. Bunu oynayıp bitirmek taraftarıyım diğer bölümde. Ya da ne kadar uzunsa artık üç bölüm mü olur, dört mü olur ya da iki mi olur neyse. Ee, bunu konuşalım yorumlarda. Düşüncelerinizi mutlaka yazın. Ben çok beğendim, onu söyleyeyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.